Dostlar merhaba. Denemediğiniz yöntem kalmadı fakat mide ve bağırsak rahatsızlıklarınıza çare bulamadınız mı? O zaman bu videoyu sonuna kadar izleyin. Gastrit, reflü, ülser ya da Helikobakter pilori ile mücadele ediyorsanız, Candida mantarınız varsa, Crohn rahatsızlığı yaşıyorsanız, ülseratif kolit problemleri yaşıyorsanız, huzursuz bağırsakla mücadele ediyorsanız, geçirgen bağırsak sendromu yaşıyorsanız ya da şişkinlik, hazımsızlık, geğirme, kusma, bulantı, ishal, ekşime, mide yanması, gaz problemleriniz varsa kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Acaba vücudumda zararlı bakteriler çoğalmış olabilir mi? Bu zararlı bakteriler ileride bana daha büyük problemler oluşturur mu? Vücudumu bu zararlı bakterilerden nasıl temizlerim? Tüm sorularınızın cevaplarına ulaşmak ve problemlerinize çözüm bulmak için Instagram hesabımı takip edip benimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı günlerde kalın.